Türkiye'nin kamikaze İHA'sı Kargu iki A B D basınında. Türkiye'nin ürettiği Kargu iki isimli kamikaze İHA'lar Amerika'nın ünlü dergisi Foreign Policy'ye konu oldu. Arnold Schwarzenegger'in Terminator filmlerine benzetilen Kargu iki hava aracı ile ilgili haberi dergi, "Uçan katil robotlar gerçek oldu, şimdi ne yapacağız" başlığıyla verdi. Türkiye'nin son yıllarda ürettiği milli ve yerli silah sistemleri dünyada ses getirmeye devam ediyor. Özellikle İHA SİHA alanında atılan adımlar, yapılan ihracatlar, savaşların seyrinin değiştirilmesi Türkiye'yi oyun kurucu pozisyonuna yükseltti. Daha önce Birleşmiş Milletler raporuna da giren ve Türkiye'de üretilen Kargu iki adlı kamikaze SİHA'lar A B D medyasının gündeminde. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı Savunma Teknolojileri Mühendislik tarafından geliştirilen Kargu iki, Foreign Policy dergisine konu oldu. Kargu iki hava aracı Arnold Schwarzenegger'in Terminator filmlerine benzetildi. Uçan katil robotlar gerçek oldu. Şimdi ne yapacağız başlığıyla verilen haberde şu ifadeler kullanıldı. Popüler Terminator filmlerinde Arnold Schwarzenegger'in canlandırdığı bir süper robot insan hedefleri takip ediyor ve öldürmeye çalışıyordu. bin dokuz yüz seksenli yıllarda tamamen bilim kurgu olan bu olay artık gerçek. Türklerin yeni ürettiği Kargu iki, dört pervaneli insansız hava aracının yüz tanıma ve yapay zeka programlarıyla insan hedefleri izleyip öldürebildiği iddia ediliyor. Kargu iki düşük ses seviyesi ve geliştirilmiş hedef tespit algoritmasına sahip. Türkiye'nin gökyüzündeki yeni askerleri olarak da nitelenen döner kanatlı kamikaze mini İHA iki bin on sekiz yılında güvenlik güçlerinin envanterine girmişti. Daha sonra ise sahadan alınan geri bildirimler doğrultusunda yapılan çalışmalarla Kargu'ya göre çok daha yetenekli ve etkili Kargu iki geliştirildi. Otonom veya uzaktan kumandayla kullanılabilen, gündüz ve gece etkin operasyon yapabilen Kargu iki, tali zararları en az olacak şekilde otonom hassas vuruş yeteneğine sahip.